Merhaba gençler. Bugünkü konumuz endokrin sistem. Endokrin sistemde ne olacak? Önemli olan bezler olacak. Yani salgılandıkları yerler olacak. Egzokrin, endokrin ve karma bez şeklinde. Egzo dış demek, dışarıya ne yapacak? Salgılarını verecek ve bu salgılarını dışarı verirken de ne yapacak? Kanallar kullanacak. Endokrin bezler ise salgılarını herhangi bir kanala ihtiyaç duymadan direkt doğrudan ne yapacak? Kana verecek ve ihtiyaç duyulan yere ne yapılacak? Gönderilecek. Karma bez hem endokrin hem de egzokrin özellik gösteren bezdir. Örneğin kimi vermişiz? Pankreas'a örnek vermişiz. Pankreasta ne yapılacak? İnsülin ve glikagon hormonları salgılanacak. Bunlar endokrin özellik gösterecek. Başka ne salgılanacak pankreas'tan? Pankreas öz suyu salgılanacak. Bu da egzokrin özellik gösterecek. Egzokrin özellik gösteren salgılarımız tükürük, gözyaşı ve süt olarak örnek verebiliriz. Endokrin bezlerden ne salgılanacak? Hormonlar salgılanacaktı ve bu hormonların özelliklerini bilelim gençler. Doku ve organların yapısını ve fonksiyonunu, yani işleyişini düzenler. Etki ettiği hücreye ne diyecek? Hedef hücre diyeceğiz. Peki hedef hücreye gittikten sonra bu hormon görevini tamamladı. Ya orada, yani hedef hücrede parçalanacak ya da karaciğere gönderilip parçalanacak. Bazıları bütün hücreler, mesela STH diye bir hormonumuz var, büyüme hormonu bizim bütün vücut hücrelerimizi etkileyecek. Ya da mesela insülin hormonu var. Ne yapacak? Kan şekerini düzenleyecek. Glikozu glikojene çevirecek. Yani bazıları bütün hücreleri, bazıları ise tüm organları etkileyecek. Hormonların etkisi yavaş olduğu için ne olacak? Uzun süreli etki gösterecek. Eksikliği veya fazlalığı ne yapabilir? Sorunlar oluşturabilir. Mesela kalsitonin diye bir hormon var. Ne yapacak? Kandaki kalsiyumu kemiklere depo edecek. Peki bu olmadığı zaman ne olacak? Kanda fazla miktarda kalsiyum depo bulundurulacak. Bu da çeşitli rahatsızlıklara neden olacak. Hormonlar amino asit, protein ve steroid yapılı olabilirler. Şimdi tek tek şeyleri görelim. Hormonlarımızın salgılandıkları yerleri görelim. Hipofiz bezi bütün bezlerin annesidir, babasıdır. Yani hepsinden büyüktür. Hipofiz bezini hipotalamus kontrol eder. Hipofiz bezi iki tane lobdan oluşur. Ön lob ve arka lob olarak. Ön lobtaki hormonlar hipofiz bezi kendisi sentezler ve bunu hipotalamus kontrolünde yapar. Arka lobda bulunan hormonları hipotalamus sentezler ama hipotalamusun sentezlediği hormonları hipofiz depolanır. Arka lobda Hormon sentezi olmaz. Bunu kim sentezler? Hipotalamus sentezler. Sadece hipofizde depo edilecek. Şimdi ön lobundan farklı hormonlar, arka lobundan farklı hormonlar salgılanacak. Ön lobundan folikül uyarıcı hormon FSH, lüteinleştirici hormon LH, prolaktin, luteotropik LTH veya PRL, hangisini görürseniz şaşırmayın. Büyüme hormonu STH, melanosit uyarıcı hormon MSH, adenokortikotropik hormon ACTH, tiroid uyarıcı hormon TSH, arka lob hormonu antidiüretik hormon ADH, diğer ismiyle vazopresin ve oksitosin hormonları salgılanır. Bir daha söyleyelim gençler, arka lobda hormon sentezi olmaz. Hipotalamusun ürettiklerini depolar. Gençler, şimdi tek tek hipofizin ön lobundan salgılanan hormonları inceleyelim. FSH, folikül uyarıcı hormon, hem erkeklerde hem dişilerde bulunan bir hormon bu. Dişilerdeki görevi farklı tabii ki, erkeklerdeki görevi farklı. Dişilerde yumurtalıktaki folikülün olgunlaşmasını sağlar. Şimdi daha bir dişi doğmadan önce bütün yumurtaları var ama daha olgunlaşmamıştır. Bu ergenlikle beraber ne yapacak? Olgunlaşacak. Ne sayesinde? FSH sayesinde. Erkeklerde ise ergenlikle beraber sperm üretimi başlayacak. LH luteotropik hormon dişilerde folikülün yırtılarak yumurtanın yumurta kanalına, yumurta kanalının diğer adı fallop tüpü. Görürseniz de şaşırmayın. Zaten üriner sistemde bunu inceleyeceğiz. Erkeklerde ise spermin olgunlaşmasını sağlar. Bakın gençler, FSH folikülün olgunlaşmasını, LH yumurtanın yumurta kanalına atılmasını. Bu dişilerde. Erkeklerde sperm üretimini FSH başlatır. Onun olgunlaşmasını ise LH sağlar. Prolaktin annelik içgüdüsünün oluşmasını sağlar ve süt bezlerinin gelişimini ve süt oluşumunu sağlar. Büyüme hormonu STH tüm vücut hücrelerini etkileyerek hücrelerin bölünmesini, protein sentezini ve yağ da depolanmasını sağlayacak. Şimdi büyüme hormonunda ne yapacak? Hücreler büyüyecek. Büyürken ne yapacaktı? Protein sentezi gerçekleştirecekti. Çocuklukta ve yetişkinlikte farklı, farklı miktarlarda salgılanmasıyla çeşitli rahatsızlıklar meydana gelecek. Mesela çocuklukta az salgılanırsa cücelik, çok salgılanırsa devlik, eğer yetişkinlikte çok salgılanırsa akromegali hastalığı görülür. Akromegali yani nasıl? Düzensizlik, bir orantısızlık, yani kocaman eller ya da kocaman ayaklar şeklinde görülebilir.
Melanosit uyarıcı hormon. Bu aslında deride bulunuyor ve deriye renk veriyor. Ve deriye renk verebilmesi için onun melanosit hücrelerinin uyarılması lazım. Buna örnek olarak mesela yazın bronzlaşıyoruz, kışın ne yapıyoruz? O üzerimizdeki koyu renk gidiyor ve tekrardan beyaz halimize dönüyoruz. Bunun sebebi güneşin zararlı ışınlarından kendini korumaktır. ACTH, adenokortikotropik hormon, böbrek üstünün kabuk bölgesini uyarak hormon salgılar. Bunu zaten birazdan bir daha söyleyeceğiz gençler. Böbrek üstü bezlerini anlatırken. TSH, tiroid uyarıcı hormon, tiroid bezinden tiroksin hormonu salgılanır. Hipofizin arka lob hormonları, antidiüretik hormon, ADH neydi diğer ismi? Vazopresin, böbreklerden suyun geri emilimini sağlar. Az salgılanırsa, şimdi mesela eğer bu böbreklerden suyun geri emilimini sağlıyorsa, eğer bu hormon ADH hormonu az ise ne olacak? Su emilmeyecek, atılacak ve bu şekilde idrar fazla olacak ve seyreltik olacak. Yani idrarın rengi açık olacak. Peki çok fazla salgılanırsa suyun geri emilimi daha fazla olacak. Oluşan idrar az olacak ve idrar sarı, daha doğrusu koyu renkli olacak, derişik olacak, yoğun olacak. Eksik sentezlendiğinde şekersiz şeker hastalığı görülecek. Ne olacak? Suyun geri emilimi gerçekleşmeyecek. Bütün su atılacak, bütün su değil mi? Demeyeyim de suyun fazlası çoğu atılacak. Bu şekilde tıpkı şeker hastası gibi sürekli tuvalete çıkma ihtiyacı hissedilecek. Oksitosin dişilerde doğum sırasında rahim kaslarının kasıp gevşemesini sağlayacak. Bu mesela hani bazı kadınlar doğuma gittiklerinde sancısı az diye bu hormon ona enjekte ediliyor ve bu sayede ne yapılıyor? Kaslarının kasılması sağlanıyor. Notumuzu verelim gençler. ADH ve oksitosin hipotalamusta sentezi, hipofizde depo edilip salgılanır. Yani hipofizin arka lobundaki hormonları hipotalamus sentezler, hipofiz salgılar. Bunu unutmayın. Bu üçüncü defadır söylüyorum gençler. Bir de bakarsınız bu sınavda çıkıyormuş. Tiroid bezi gırtlak üzerinde iki loblu bir bezdir. Kalsitonin ve tiroksin bezlerinin sentezlenir. Tiroksin sentezi hipofiz tarafından sentezlenen, salgılanan TSH hormonu kontrol eder. Nasıl yani? Hipofizden TSH salgılanacak. TSH tiroid bezini uyaracak. Tiroid bezinden ne salgılanacak? Tiroksin salgılanacak. Tiroksinin yapısında ne var? İyot var. Çocuklukta az salgılanırsa kretenizm, bu zeka geriliği gibi bir hastalık görülüyor. Yetişkinlikte ise az salgılanırsa guatr hastalığı görülür.
Kalsitonin bir de salgılanıyordu. Kalsitoninin görevi ise kanda fazla kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlar. Yani kanın yapısında fazla kalsiyum varsa ne yapacak? Onu kemiklere geçişini sağlanacak. Antagonisttir. Kiminle? Paratohormonla. Antagonist ne demek? Zıt çalışmak demek. Yani eğer kalsitonin kandaki fazla kalsiyumu kemiklere geçiriyorsa ve parathormon onun tersi ise o zaman kemiklerden kana kalsiyum geçişi sağlanacak. Paratiroid bezi. Paratiroid bezi yüzeyinde 4 adet bulunan 4 adet bezdir. Paratohormon salgılanır. Buradan kemiklerden kana kalsiyum geçmesini sağlar. Kalsitoninle, yani aynı sayfada vermek istedim ki gözünüzün önünde bulunsun. Kalsitoninle antagonisttir. Kandan kemiklere kalsiyum geçişini kalsitonin sağlar. Kemiklerden kana kalsiyum geçişini paratohormon salgılar gençler. Epifiz bezi karanlıkta sentezlenir. Biyolojik saatin düzenlenmesinde yani ritmik olaylarda etkilidir. Yani hangi saatte uyanacağız? Mesela günün her gün saat 6'da uyanırım. Bu benim <coughs> biyolojik saatim olur. Böbrek üstü bezleri, adrenal bezler. Biz bunları kabuk bölgesi ve öz bölgesi olarak ikiye ayıracağız. Kabuk bölgesinden farklı hormonlar, öz bölgesinden ise farklı hormonlar sentezlenecek. Kabuktan kortizol, aldosteron, eşey hormonları, öz bölgesinde adrenalin ve noradrenalin sentezlenecek. Bu da tıpkı TSH gibi hipofiz bezinden etkilenecek. Hipofiz bezinden ACTH, adrenokortikotropik hormon sentezlenecek. Bu da böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesini uyaracak. Oradan da eşey hormonu aldosteron ve kortizol sentezlenecek. Bunlar önemli bilgiler gençler. Bunları bilelim. Kortizol strese karşı direnç sağlar, bağışıklık sisteminin baskılanmasında görevlidir. Amino asit ve yağlardan glikoz sentezi sağlayacak. Yani başka monomerlerden başka bir monomer oluşturacak. Alerji ve romatizma hastalıklarının tedavisinde kortizol kullanılır ama kortizolun fazlası vücuda zarar verecektir gençler. Hani çok ihtiyaç halinde zaten doktorlar veriyor. Aldosteron böbreklerden sodyumun emilimini artıracak. Potasyumu atımını hızlandıracak. Sodyumu emecek, potasyumu atacak gençler. Kortizol, aldosteron eksikliğinde Addison hastalığı, tunç hastalığı görülecek. Yani deri tunç rengini alacak gençler. Vücutta çok fazla Potasyum birikmesiyle. Eşey hormonları az miktarda progesteron, östrojen ve androjen hormonları salgılanır. Tabi bunlar az miktarda çünkü bunlar salgılandığı yerler, mekanizmalar farklı. Medulla öz bölgesi, adrenalin diğer adıyla epinefrin, korku, sevinç, stres gibi durumlarda sentezi artar. Şimdi korktuğumuz zaman ne yaparız? Çok fazla nefes alıp veririz, solunum yaparız. Peki bu solunum yaptığımız zaman ne alacağız? Oksijen alacağız. Yani bunun üretimi de artar, tüketimi de artar. Bu sırada kan basıncı da artar. Göz bebekleri büyük ve kan şekeri yükselir. Dikkat edin, hepsi yükseldi. Ama sindirim bunların tersinde çalışır. Sindirim yavaşlar. <coughs> Geldik nöroadrenaline. Adrenaline benzer etkileri var. Nasıl? Mesela onda da kan şekeri yükseliyor. Kılcal damarlarda daralıyordu. Kan basıncı artıyordu. Pankreasta insülin ve glukagon iki tane hormon sentezlenir. Bunlar birbirinin zıttıdır. Nasıl yani? Antagonisttir. Ters çalışırlar biri. Bir tanesi glikozun fazlasını karaciğerde ya da çizgili kaslarımızda glikozene çevirir. Bir tanesi karaciğerdeki glikojenin glikoza dönüşmesini sağlar. Glukagon glikojeni parçalar, yani hidroliz eder, glikoza parçalar. İnsülin ise glikozu glikojene sentezler. Unutmayalım gençler. Eşeysel bezler. Eşeysel bezler dediğim zaman dişilerde farklı organlar etkileyecek. Erkeklerde farklı organları etkileyecek. Mesela östrojen. Östrojen ikinci eşey karakterlerin, yani ikinci eşey karakterin hani gözlerin çıkması, kalçanın yuvarlaklaşması gibi karakterlerin ortaya çıkmasını sağlayacak. Rahim duvarında mitozu arttıracak. Progesteron rahim duvarını kalınlaştıracak. Rahmi hamileliğe hazırlayacak. Eğer hamile kalındıysa peki bu defa bebeğin rahme tutunmasını sağlayacak. Testislerden ne salgılanacak? Testosteron salgılanacak. Sperm oluşmasını ve olgunlaşmasını sağlar. İkinci karakterlerin oluşmasını. İkinci eşey karakterler dediğimiz zaman nedir? Sakalların çıkması, bu sesin kalınlaşması olarak örnek verilebilir. Soru gelir gençler, şu buraya dikkat edelim. Kan şekerini arttıran hormonlar tiroksin, kortizol, adrenalin, noradrenalin ve glukagon. Bunlar ne yapacak? Kan şekerini arttıranlar. Antagonist yani zıt çalışanlar insülin ve glukagon. Ne yapıyordu insülin ve glukagon? İnsülin Kandaki şekeri glikojene çeviriyordu. Glukagon glikojeni glikoze dönüştürüyor. Kalsitonin kandaki kalsiyumu kemiklere gönderiyor. Paratohormon kemikteki kalsiyumu kana gönderiyorduk gençler. Şimdi tek tek biraz sorulardan gidelim. Paratohormonla ilgili hangisi yanlıştı? Paratohormon ne yapıyordu? Kemiklerdeki kalsiyumu kana gönderiyordu. Böbreklerden kalsiyumun geri emilimini arttırır, ne yapacak? Orada kalsiyumun birikmesini sağlayacak. Çünkü kanda kalsiyum miktarı azalmıştır burada. B, A doğru. B, karaciğer ve böbreklerde D vitamini aktifleştirir. Doğru. Kalsitonin hormonu aynı endokrin bezden salgılanır. Hayır. Paratohormon paratiroid bezinden, kalsitonin ise neydi? Başka bir bezden salgılanıyordu. D vitamini varlığında bağırsaktan kalsiyum emilimini arttırır. Doğru. Kalsiyum değeri düştüğünde devreye girer. Çünkü ne yapacaktı? Kanda kalsiyum miktarını arttırmaya sağlayacak. Yani doğru cevabımız Ceyhan olacak gençler. Yukarıda verilen hormonlardan hangisi karaciğerde glikojen sentezi hidrolizine, yani glikojeni parçalayacak? Yani onu o zaman kim yapar? Adrenalin yapar. Çünkü o anda bizim glikoza ihtiyacımız vardır. Yani glikojeni parçalanmaya ihtiyaç vardır. Zaten adrenalin ile noradrenalin aynı etkiyi yaratıyordu. Ama insülin ne yapıyordu? Glikozu glikojene ne yapıyor? Dönüştürüyordu. Yani hidroliz değil, ayrıca sentezini yapardı. Burada doğru cevabımız ne olacak o zaman? Adrenalin, noradrenalin, yani doğru cevabımız Ceyhan olacak gençler. İnsanlarda da kalsiyum seviyesi yükselmesi sonucunda hangileri gerçekleşir diyor. Şimdi benim kanımda kalsiyum seviyesi yüksekse onu ne yapmam lazım? Kemiklere vermem lazım. Yani 3 doğru. Peki buradan ne yapmam lazım? Kandan kemiklere geçişini sağlamam lazım. Yani 1 de doğru. Kalsitonin ne yapıyordu? Kandan kemiklere kalsiyum geçiriyordu. 1, 3 doğru. Ne yapmam lazım? Kandaki kalsiyum seviyesini düşürmem lazım. O zaman geri emilimini azaltır değil arttırır olacak. Yani doğru cevabımız 1 ve 3 olacak gençler. Aşağıda verilen hormonlardan hangisi hipotalamus tarafından üretilir ve hipofizin arka lobundan salınır? STH, TSH, LTH, LH bunlar hipofizin ön lobundan salgılanır. Ama ADH hipofizin arka lobundan salgılanır.
Salınır. Ama sentezlenmesi ise nereden olacak? Hipotalamustan olacak. Sadece ADH mı? Hayır. Bir de kim vardı? Oksitosin vardı. Yukarıda verilen hormon ve sentezlendiği bez hangisi ne yanlış verilmiştir diyor. TSH tiroid demiş. TSH tiroidden değil, hipofizden sentezleniyordu. Bir yanlış. Epifizden zaten sadece melatonin hormonu salgılanıyordu. Hipofizden LH hormonu salgılanıyordu. Ama glukagon neredeydi? Pankreastaydı. Yani doğru cevabımız 1 ve 4 olacak gençler.